Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte menemen denedik. Olmadı. Ondan sonra vagon denedik. Onda da iyi uçamadık. Şimdi T N T dizdik. Bir de vagon dizdik. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bunun şerefine bak, bilgisayarımızı yok edebiliriz değil mi Ertuğrul?
Evet.
Bilgisayar yok olabilir arkadaşlar. Yani
Her şey
videoyu like atıp abone olmayı sakın unutmayın ha. Ondan sonra bozuşuruz. Şimdi birazdan patlatacağız. Biraz daha döşeyelim. Değil mi?
Evet.
Ben şu an bile yeterli. Ee, Ertuğrul'un sesi gelmiyor arkadaşlar. Fulledik.
Ee, arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bilgisayarlarımız da G G olabilir. Her şey sizin için arkadaşlar.
Çok sesi geliyor. Şimdi de biraz kısmam lazım.
Her şey sizin için. Bilgisayarlarla G G olabilir.
Arkadaşlar Ertuğrul'un sesi biraz kötü geliyor.
Her şey
Arkadaşlar Ertuğrul'un sesi biraz kötü geliyor.
T N T.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar bu koskoca Minecraft dünyasında böyle ilk defa bizim gibi bir derinler yaptık. İlk defa biz yaptık galiba bunu arkadaşlar. Bu koskoca Minecraft dünyasında.
Arkadaşlar bu arada elli yeşillendirdik videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da yazın.
Arkadaşlar.
Patlatak mı?
Arkadaşlar patlatalım mı?
Patlatıyoruz lan.
Patlatalım mı?
Patlatıyorum. Patlat.
Hadi.
Patlattım.
Bir lan arkadaşlar.
Aa gitti gitti. Donuyor arkadaşlar. Of. Bayağı bir derinde.
Evet.
Elmas bile bulduk yani arkadaşlar. Gitti. Fena derinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir te-, biraz daha patlatacağız biz. Patlattım bunu da.
Galiba. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın da güneş neden altta?
Bakayım.
Bak.
He oğlum ilk bey yaptık mı?
Aa, değil.
Arkadaşlar bu arada e, iki süreyi yapabildik. Öncekinde yapamamıştık. Böyle işe yarıyor arkadaşlar.
Kullanabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar. E, linki vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Patlattık. Pek, pek uçamadık. Menemen yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapabilirsek yine videosu gelecek. Böyleydi arkadaşlar. Yani çok farklılık yok.
Evet.
Siz nasılsınız? İyisiniz umarım. Görüşürüz. Bay bay.